Eyvah, şimdi her şey ortaya çıkacak.
Oyun bitti kertenkele. Yolun sonuna geldin artık.
İstediğin oldu mu Zehra?
Daha beter ol. Beni düşürdüğün hale bak.
Hasta değilim diye bu evliliği bitirmeyeceksin değil mi Zehra? Ha? Bak, bitirirsen, hele bu bebeği babasız doğurursan beni diri diri mezara gömersin Zehra.
Allah'ım ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım ben şimdi?
Bana bak lan. Sakın yanlış bir şey yapayım deme. Anlıyor musun beni? Seni delik deşik ederim. Şerefsizim, delik deşik ederim. Anladın mı lan? Yürü şimdi gidiyoruz. Yürü. Yürü gidiyoruz dedim sana.
Senin numaran değil mi lan bunlar? Senin numaran.
Gerçekten yangın çıktıysa içeride yardıma ihtiyacı olan olabilir.
Vay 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 vay. Şuna bak ya. Kendini düşünmüyor, başkalarını düşünüyor. Ulan ben seni tanımam mı lan? Ben seni tanımam mı lan? Hapse girmemek için gerçek yangında yanmayı tercih edersin sen.
İyi tanıyorsun beni Ünsal.
Sen de beni iyi tanıyorsun kertenkele. Ben senin burada yanmana müsaade eder miyim lan? Hapse atacağım oğlum seni. Tıkacağım içeri. Her gün yanacaksın lan. Ben de ziyaretine geleceğim senin orada.
Evet. Ne kaldı? Hadi Zehra.
Neredesin lan? Neredesin kertenkele? Tutun lan! Bütün kapıları tutun! Kertenkele buradan çıkmayacak! Neredesin lan?